Herkese tekrardan merhaba. Bugün sivilcelerim hakkında konuşacağız. <laughs> Sivilcelerimden nasıl kurtulduğum hakkında. Önceki videoda söylemiştim biraz roaccutane kullandım diye. Şimdi onu anlatacağım. Roaccutane sürecimi anlatacağım size. Önce benim sivilce maceramdan bahsetmek istiyorum size. Lisedeyken benim çok fazla sivilcem yoktu. Daha doğrusu vardı ama beni çok rahatsız etmiyordu. Böyle alın bölgemde vardı. Yanaklarımda çok fazla yoktu. Çene ve alın bölgemde vardı. Onlar beni çok fazla rahatsız etmediler. Ama üniversiteye geçtikten sonra, tam üniversiteye geçeceğim yaz benim yanaklarımda çok fazla sivilceler çıkmaya başladı. Ve kızarık kızarık sivilceler. Yani böyle sanki isilik olmuş gibiydi. Ben internetten çok fazla araştırma yaptım. Çok fazla sivilce kremleri falan denedim. İşte eczaneye gidip alıyordum öyle doktora gitmeden. Fakat eczaneden aldığım hiçbir krem benim yüzümdeki sivilceleri kalıcı olarak geçirmedi. Yani böyle bir gün geçiriyordu, ertesi gün tekrar yine çıkıyordu, yine çıkıyordu falan. Sonra ben doktora gittim. Doktor bana tekrar krem verdi. Ben o zamanlar Roacutane'ı bilmiyordum. Yani onu kullanınca neler olacağını bilmiyordum. Doktorun verdiği kremi de kullandım. Yine hiçbir etkisi olmadı bana. Burada bir sürü krem, yani 6-7 tane sivilce kreminden bahsediyorum. Hiçbiri bana etki etmedi. Daha sonra en son ben artık böyle bakıyorum. Arkadaşlarımın yüzleri tertemiz, yani böyle benim kadar sivilcesi olan kimse yok. İyice sinir olmaya başladım ben de. Sonra internetten araştırdım. Roacutane'ı gördüm. Çok fazla yan etkisi olduğu, işte insanları ölüme sürüklediği, ne bileyim bu garip garip yan etkilerden bahsetmişler. Korktum ben de tabii ki başta. Kullanan arkadaşlarım vardı. Onlara sordum. Kimse de öyle aşırı bir etki olmadığını görünce doktora gittim yine. Roaccutane kullanırken de her ay kan aldırmanız gerekiyor. Yani her ay sizin karaciğer fonksiyonlarınıza galiba bakmaları gerekiyor. Ona göre ertesi ayı veriyor. Çünkü bu imzalı alabileceğiniz bir ilaç. Öyle kafanıza göre gidip eczaneden alamıyorsunuz. Daha sonra ben işte karar verdim, gittim, her şeyim normaldi. Doktor bana roaccutane verdi. İlk kullandığım zaman, yani ben 8 ay kadar bir süre kullandım. Yaza kadar kullandım. Yazın zaten kullanamıyorsunuz. Yani ben öyle biliyorum. Çok fazla güneş geldiği için cildinize tahriş ediyor galiba. Ay, çok yoruldum. Ben kışın Kasım 2018'de kullanmaya başladım. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Haziran'a kadar kullandım. Zaten ilk 3 ay boyunca sivilcelerinizi dışarı çıkardığı ve daha sonra tamamen geçirdiği söyleniyor. Benim 2 ayda bütün sivilcelerim geçmişti. Hatta bende kusma dönemi bile olmadı. Bazı insanlarda oluyor, bazı insanlarda olmuyor. Bende kusma dönemi olmadı. Direkt 2 ay sonra bütün sivilcelerim geçmişti.
Tabii ki kullanmaya devam ettim. Geçti diye bırakmamanız gerekiyor. Doktor kontrolünde hala kullanmaya devam ettim. Bunların miligramlıkları var. Bu miligramları size kilonuza göre veriyorlar. Ben en az, en düşüğünde kullanmıştım. 20 miligram kullandım. O yüzden biraz uzun sürdü benimki. Daha sonra Haziran'da ilacı bıraktım. Fakat ben bıraktığımda doktora gitmeden bıraktım. Yani artık yeter falan diye düşünüp kendi kendime bıraktım. O zaman çok güzeldi cildim. Gerçekten hiçbir şey kalmamıştı. İzleri bile çok çok azalmıştı böyle. Kırmızılıkları gitmişti. Yüzüm çok güzel görünüyordu artık. Daha sonra böyle her şey <laughs> mükemmel gidiyorken benim bir sene sonra tekrar sivilcelerim çıkmaya başladı. Önce şurada bir tane çıktı. Sonra burada, burada falan derken yine bütün yanaklarımı böyle kıpkırmızı sivilceler bastı. Fotoğraf bulursam bir yerlere koyacağım. O sivilceler tekrar çıkınca ben yine krem kullanayım dedim başta roaccutane kullanmamak için. Çünkü Roaccutan'ı çok fazla kullanmak gerçekten karaciğeri yoran bir şey. Çok fazla sağlıklı bir şey değil. Her gün her gün ilaç içiyorsunuz sonuçta. Öyle yaptım, denedim. Yine geçmedi. O yüzden ben tekrar roaccutane kullanmayı göze aldım. İkinci defa kullandım. Bu sefer doktora gidip söyledim ikinci defa kullanıyorum diye. Bana 30 miligramlık verdi. Yine her şey çok güzel gitti. Bu sefer 4 ay kullandım. Doktor zaten 4 ay sonra bırakabileceğimi söyledi. 4 ay sonra yüzümde artık hiçbir şey kalmamıştı. Biraz yan etkilerinden bahsedeyim.
Hocam bir tek roaccutane mı tek derdiniz?
Onu da söylerim. Şimdi biraz yan etkilerinden bahsedeyim. Ben çok düşük miligramlık kullandığım için, yani 20 miligram kullandığım için bende çok fazla yan etki yapmadı. Sadece dudaklarım inanılmaz kurudu. Hala kuru, yani dudaklarımın kuruluğu asla geçmiyor. Çok fazla su içmeniz gerekiyor roaccutane kullanırken. Kış aylarında özellikle ellerimin üstleri çok fazla kurudu. Buradan böyle şöyle yaptığımda pul pul dökülmeye başlamıştı. Başka ne var ki? Ben de öyle psikolojik bir etkiye yol açmadı diye düşünüyorum. Normaldim yani gayet. Roaccutane kullanırken saçlarınız aşırı derecede inceliyor. O yüzden bu süreçte saçlarınızı boyatmayın bence. Çünkü ben saçımı sarı yapmaya çalıştığım zaman bütün saçım yanmıştı. Roaccutan'ın kilo aldırdığı falan söyleniyor bazı yerlerde. Ben de kilo etkisi falan da yapmadı. Yani ben de sadece vücudum ve dudaklarım çok fazla kurudu. Onun dışında pek bir yan etkisi olmadı. Bu arada güzel etkisi olarak da saçlarınızın asla yağlanmaması var. Asla. Hani böyle mesela 5 gün boyunca yıkamasanız yağlanmıyor. Benim çünkü saçım normalde ertesi gün yağlanır. Roaccutane kullanırken yağlanmadı yani. Şu anda cildimde yine sivilceler çıkıyor ama böyle hepsi bir anda çıkıp yüzümü kaplayan sivilceler değil. Mesela şu anda şu kısımda sivilceler çıkmıştı. Şey kullanıyorum. Dur onu göstereyim. Roaccutane kullanırken doktorunuz size bazı yüz yıkama jelleri, nemlendiriciler falan veriyor. Bana verdiği şeyler Onları ekleyeceğim. La Roche-Posay'in Effaclar H serisiydi galiba. Yüz yıkama jeli, hala onu kullanıyorum. Çok memnunum çünkü. Bu işte ilaç kullananlar için, cildi hassaslaştığı için insanların kullandıklarında o hassas ciltler için geliştirilmiş yani. Sadece roaccutane kullananlar için geliştirilmiş. Onun dışında nemlendirici olarak ben Hametan kullanıyordum. Cildime de X ondan kullanıyordum. Böyle ekstra kozmetik ürünü olarak kullanmadım. Roaccutane kullanırken makyaj yapmaya gelirsek benim yüzüm çok aşırı fazla kurumadığı için ben normal makyaj yapmaya devam ettim. Makyaj yapmanız pek fazla bir şey etkilemiyor bence. Şu anda çıkan sivilcelerimi de böyle ara ara bir tane bir tane çıktığı zamanlarda Clindoxyl kullanıyorum. Şu ilaç. Ay. Böyle bu buzdolabında saklamanız gereken bir şey. Bundan çok az bir miktar gece sürüp ertesi sabah yıkamanız gerekiyor ya da 3-4 saat içinde cildinizden çıkarmanız gerekiyor. Çünkü çok fazla tuttuğunuzda cildinizde kızarıklık ve alerji yapabiliyor, yanma yapabiliyor. Bu zaten bir antibiyotik olduğu için bence doktorunuza sorup kullanmanız gerekiyor. Dediğim gibi benim şu anda çıkan sivilcelerimi bu çok iyi geçiriyor. Ertesi gün, yani neredeyse 2 günde geçirmiş oluyor. Sadece izleri kalıyor. Onlar da zamanla geçiyor. Daha önce şu anda kullandığım nemlendiriciler olarak benim her şeyim şu anda, bütün eşyalarım, nemlendiricilerim, her şeyim İstanbul'da kaldığı için şu anda yanımda Bepantol'ün bu cilt bakım kremi ve Madecassol'ün kremi var. Bir gün Madecassol, bir gün Bephantol olmak üzere bunları sürüyorum. Bephantol zaten hepimiz bildiğimiz bir şey. Madecassol de yara izlerini geçirdiği söylenen bir merhem. Bayağı güçlü bu da. Bazen cildimi soyabiliyor hatta. Ama çok severek kullanıyorum. Bir gün bunu, bir gün bunu dediğim gibi. Clindoxyl'i eğer fazla kaçırırsam da o zamanlarda bu Hametan'ı kullanıyorum. Hametan da yanık kremi. Ama nemlendirici olarak da çok iyi bu sarı olanı. Bir de mavisi var. Mavisi daha böyle yoğun kıvamlı ama sarısını her zaman kullanabilirsiniz. Hametan'ı da Bephantol gibi düşünebilirsiniz. Yani sadece bu biraz daha yanıklar için üretilmiş bir krem. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarımı beğenip abone olursanız da çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.